Selamünaleyküm arkadaşlar, dostlar. YouTube kanalımıza eee, video çekiyoruz. Beğeni ve like atmayı ihmal etmeyin. Eee, abone olmayanlar abone olursa seviniriz. Bu kanaldan eee, canlı ihale yapacağız Fatih Sedefoğlu kardeşimle beraber. Bu baskaları ve o bu ihalede çıkartacağız. Bunlar yavru kızması baskalar. Yavru yavru kızması aşılı, e, sağlıklı, siyahlı. Hepsi kendi yavrumdur. Böyle. Hepsini çıkartacağız. Canlı ihalede artık on on, on beş on beş, yirmi yirmi duruma göre. Zaten aşağı yukarı dört yüz dört yüz elli tane baska kuşumuz var böyle. Damızlık. Kendimiz üretiyoruz. Hiç dışarı çıkmamış, uçmamış. Bu yavrular da böyle salmamız var böyle. Sadece dışarı görüyor ama dışarı çıkamıyor. Onları da böyle e, kanal kanalımıza video çekerken, e, banyo yaptırırken çıkartıyoruz. Hava alsın, e, sağlıklı, sıhhatli olsun diye böyle ara ara dışarı çıkartıyoruz. Hepsi gördüğünüz gibi tertemiz, pırıl pırıl. Hepsi güzel baskalar. Beğeninize sunuyoruz yani, gördüğünüz. Görüyorsunuz. Böyle. Kanalımızı destekleyin dostlar. Yani burada canlı ihale yapacağız. Allah'ın izniyle başlayacağız en kısa zamanda. bin aboneyi geçtik zaten. Sizlerin sayesinde teşekkür ediyorum hepinize. Bu, e, bu videoyu da bilakis onun için çektim. Hepsiniz, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, <clears throat> pek e, konuşkan birisi değilim ama yavaş yavaş öğreneceğiz artık. Görüşmek üzere. Hepinize saygı ve sevgilerle görüş. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğenme, beğeni yapmayı unutmayın.